Aşıyla alakalı Ramazan-ı Şerif'te biz aşı yapacak olursak randevumuz alındı. Biz Ramazan-ı Şerif'te aşı yaptıracağız. Efendim sıramız geldi, gittik. Biz orucumuzu her halükarda tutuyoruz. Efendim aşımızı yaptırıyoruz. Allah hayırlı şifalar versin. Kullu dain devaun, her hastalığın bir şifasını Mevla yaratmıştır. Şimdi aşımızı yaptırma durumunda, şimdi sırayla gidiyorum. Aşı, iki nokta üst üste. Orucumuzu kamilen tutacağız. Orucu sakın öyle. Ya ben aşı yaptıracağım da orucumu tutmayayım, yarın dişçiye gideceğim de orucumuzu tutalım. Yarın hastaneye gideceğim de işte tahlil yaptıracağım da orucumu tutmayayım. Orucumuzu tutalım. Yani o daha orucunu bozacak herhangi bir şey yok ki ortada. Hemen niye bozuyorsun? Orucumuzu tutalım. İşte ben tansiyon hastasıyım da işte orucumu tutmasam. Ya orucunu tut. Baktın ki devam ettin. Herhangi bir şey de olmadı. Akşam oldu. Aa, gayet de sağlıklı. Bitir. Aa, işte tamam. Yani hiç tutmamaktansa bir orucu tutalım. Ve entasumu hayrul lekum. Oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Doğrusu olan bu. Peki orucumuzu tuttuk. Biz o gün aşı yaptırdık. Peki aşı yapılınca namaz kılarken yani aşı yaptırınca ne olur? Bir gün kazası gerekir. Bu şöyle bir ibadetlerde kıyas olmaz. Ben kıyas yapmıyorum. Kıyas yapılmaz zaten. Benzetme. Bir insan namaz kılarken başına bir hal geldiğinde namazı bozacak bir durum değil. Namazı bozmasını gerekmiyor. Bir hal geldi, vacipte bir aksaklık oldu. Ne yapıyor? Sehiv secdesi yapıyor. Namazı bırak çık falan demiyoruz ona. Şimdi burada Diyanet Teşkilatımız burada bir açıklama yaptı. İşte aşı orucu bozmaz. Orucu bozmuyor. Yani orucu bozmaz ne demek? Yani orucu iptal edecek bir durum değil. Kaza gerektirir. Aslında o açıklamada yapılsa çok çok güzel olacak. Hiçbir sıkıntı kalmayacak. Çünkü vücuda giren orucu bozar. Yani bozar ne demektir? Yemek içmek bizatihi o oruç gitti demektir. Bazı şeyler vardır ki efendim toprak yedi mesela. Yani orucu zedeledi. Yani bu adam orucunu bıraksın, tamam senin orucun güme gitti denmez de yani orada oruçta bir aksaklık oldu. Öyle diyelim. Anlaşılsın diye söylüyorum. Yani oruçta bir gedik oluyor, bir sıkıntı oluştu. Namazda mesela ne deniyor? Farzın tehiri, vacibin terk ve tehirinde sehiv secdesi gerekir. Yani bu şunu demiyor. Namazı bırak, namazın gitti denmiyor. Namazını kıl, bitir, sonra iki defa secdeye git. Namazını bir nevi onunla tamamla. Şimdi burada kefaret gerekir değil. Yani namazı, orucunu bozma. Ancak böyle bir duruma vücuduna bir şey enjekte edildi. Ha, bu bir deva veya şifa ve gıda değildir. Anladık tamam, ama vücuda bir şey enjekte edildi. Vücuda bir şey giriş yaptı. Vücuda giren orucu, çıkan namaz abdesti bozuyor. Bu kaide bu. Ondan dolayı yani bunu böyle efendim çok rahat bir şekilde. Neden? Çünkü Ramazan-ı Şerif 30 gün.
Ramazan-ı Şerif 365, 5 günde ne diyelim oraya? Bayram günleri diyelim. 360'tan 30 çıkalım, 330 gün boşluk var. 330 gün boyunca bir günde kaza et. Yani onu bir telafi et. Sonuç, biz Ramazan-ı Şerif'te aşı yaptırmamız gerekiyorsa yaptıralım. Ama orucumuzu kamilen tutalım. Sakın onu ben yarın aşı olacağım diye orucu bozmak gibi, hastaneye gideceğim diye veya efendim tansiyonum çıkabilir diye veya şöyle hastalanabilirim veya yarın tahlil yaptıracağım diye orucu tutmamazlık yapmayalım. Bu kesinlikle yanlış. Neden? Çünkü gittin tahlil falan hiçbir şey gerek kalmadı. Sana bir ilaç verdi. Tabip dedi ki ya ben senin durumunu anladım. Şu ilacı iç kullan. Ya iftardan sonra iç iyileşirsin dedi. Ne oldu şimdi? Hiç tutmadın orucu. Orucunu mahvettin. Bunu yapmayalım. Orucu tutalım. Yani hiç tutmamaktansa tutalım. Bozulması gerektirecek tedaviden dolayı böyle bir müdahale olursa, yani öyle bir durum var ki illa ilaç içmen, su içmen gerekiyor. Yani zaten hastalık durumunda orucu tutmamaya bir kapı var. Efendim femen kâne minküm meridan hasta ev alâ seferin fe'iddetun, tutamadığınız gün sonradan tutun diyor. Fakat işte seferdeyken, hastayken tutmaya gücün yetiyorsa diyor. Ve entasumu, orucu tutmanız daha hayırlıdır diyor. Baktın bir deneyeyim dedin. Aa, baktın ki akşam ettin. Hasta olanlar için kastediyorum. Aşı meselesinin özeti budur. Yaptıralım. Efendim orucumuzu tutalım. Sonra da bir gün kaza edelim.